Buradan kanka.
Neko gel benimle kanka.
Karşıda geliyor, geliyor.
Karşıda mı?
Karşıda. Tam karşıda. Ama yerini tam bilmiyorum. Yatıyor olabilir.
Ağacın arkasında kanka. Ağacın sağda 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 bak. Bak gösterdi kendini, solda bak.
Oğlum bende mi kimde görüyorsun kanka, onu söyle.
Neco'da görüyorum.
Gördüm bir saniye.
Bak geldi bak.
Ben de gördüm. Gördüm tamam, dur dur sakin. Şunun arkası. Sağa doğru gitti.
Da diğer orospucu nerede?
Bilmiyorum ben.
Kanka Sanki o da oradaydı kanka, haberiniz olsun.
Ya onu yakında da alırız kanka. İlla basmak zorunda değiliz yani. Ki biz alandayız yani, siktir et. Gelsin bize.
Gel buradan aşağıdan girecek bunlar. Neko bir tanesini düşürüyorum. Al bitti. O onu vurdu, ben de onu vurdum.
Harbi <laughs> farklı takılmış demek ki. 2-1-1 kalmışız.
Elinize sağlık.
Eyvallah kanka.
Kanka şimdi şeyime bakar mısın? Asistime.
Sen benim kilime bakar mısın aslanım?